E, sen otuz bin avro verip de ya da yani mesela yirmi beş bin avro verip otuz, yirmi beş bin bir avro alırsan verdiğin avro aldığın avronun tam karşılığı, bir tanesi fazladır. Çünkü orada eşitliği, dengeyi kurabiliyorsun. Peki hangi para bir arabaya denk olur? Sen kamyonlar dolusu araba getir, şey para getirsin, arabayla hiçbir şekilde denklik kuramazsın. Araba ayrı bir maldır, para başka bir şeydir. Bu ikisinin arasındaki denklik piyasa şartlarına göre kurulur. Peşin verirsen şartlar farklıdır. Vadeli verirsen şartlar farklıdır. Dolayısıyla fiyatlar alıcı ve satıcının karşılıklı rızasıyla belirlenir. Ve sen e, diyelim ki yüz bin lira, yüz bin avroluk bir arabayı aldın yüz beş bin avroya. E vadeli olarak aldın. O son yüz beş bin avroyu ödediğin zaman paranı, arabanın dev, değeri yüz elli bin avroya da çıkmış olabilir, elli bin avroya da düşmüş olabilir. Dolayısıyla mal ile para arasında denge kurulamadığı için o dengeyi bozan fazlalık da oluşmaz. İşte o dengeyi bozan fazlalığın adıdır faiz. Dolayısıyla vadeli ile peşinin farkı faizle alakalı değildir. O alım satımın kendi doğal kuralıdır.